Woohoo! <laughs> Emir nasıl dönüyor bu böyle anneciğim? Ama dokunursan olmaz. Biliyorsun değil mi? Dokunursan dönmez. Bak çok hızlı dönüyor. Oo, çok fena. Aa, duruyor duruyor durdu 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 mu?
Hı?
Durmadı. Ay. Emir dokunma. Ay dokunma. Ben dokundum.
Aa.
Aa, Emir bu Spider-Man'e benziyor. Değil mi? Sen yapabiliyor musun peki? Aa, böyle de mi gidiyor bu? Ay.
Oy. Allah. Allah.
Eyvah.
Bir de böyle de gidiyor. Bak. Bak. O böyle de dönüyor.
Aa. Anneciğim bu çok güzelmiş ama hadi gel artık abiyi uyandıralım. Gel abiye de gösterelim oyuncağımızı. Bak. Hadi gel abiye gösterelim oyuncağımızı. Bakalım abi ne yapıyor. Gel anneciğim. Bakalım abisi kalktı mı? Abiyi uyandıralım biz. Hadi gel. Abisi. Abisi. Ay uyanma. Sarıl annem abiye. Sarıl hemen. Sarıl abi uyansın. Abisi uyan artık. Günaydın abisi. Uyanmayacağım mı? Emir abi uyanmayacak. Ben onu uyandırmayı biliyorum. Bekle bak ne yapacağım şimdi. Bekle bak ne yapacağım şimdi. Tıkır. Tıkır tıkır tıkır. Ay istemedi Emir abi. Öp bakalım abi. Heh. Uyanmadı mı annem? Uyanmadı. Tıkır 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 tıkır. Aa, uyanmıyor abi. Ne yapsak acaba? Annem uyanmıyor ki öyle. Sen de ayakkabılarını mı çıkaracaksın? Neden çıkarıyorsun? Sen de mi yatacaksın? E tamam hadi çıkar ayakkabılarını. Sen de yat abiyle. Gel çıkaralım. Gel. Bunu çıkardık. Pantofunu. Bunu da aç. Pantofunu çıkar. Hadi üstünüzü örteyim. Yat abinin yanına. Yat sen de. Uzan bakayım. Emir sen de uzan. Ha. Tamam. Hadi size iyi uykular. Al bakalım. Oyuncağını da. Ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay yap.
İki.
İyi geceler. <laughs> Annem gün ışığında iyi geceler olmaz ama. <laughs>